Günaydın arkadaşlar, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün köyde ikinci günüm ve çok erken uyandık. Şu anda tam saat 6. Aslında daha erken kalkmamız gerekiyor. Anneannem gitti, yetişemedik. Şimdi biz tabii ki tarla gibi bir yer gideceğiz. Orada bir şeyler sulayacağız. Aynı zamanda da dönerken su alacağız. Yani öyle sabahtan böyle erken kalkıp oraya gidiyorlar kuzenlerim. Tabii ki ben burada olduğum için tabii ki bu aktivitelere katılmam gerekiyor. Hadi arkadaşlar, biz biraz geç kaldık. O yüzden gidelim. Bol bol like, yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Köyde bir gün yaşam nasıl sizi de göstermek istiyorum. Onun için çok heyecanlıyım. <laughs> Evet, böyle gidelim. <laughs> Bu bidonları alıyoruz ve su tabii ki koyacağız burada. Üçümüz gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. <laughs> Masala böyle. <laughs> Bu bir tık daha iyi. Böyle göstereyim dedi. Ağaçta bol bol masala var. Gördüğünüz gibi. Bol bol. Ben de bunu artık alıyorum.
Evet, artık <laughs> yiyecek bir şeyim var. Yani aç kalmam orada. Uzun saatler kalırsak bile yiyeceğiz. <laughs> Bu bölgede kaju, masala, kaju dediğim şey hani kestane ağacı, bilecek misiniz? Bilirsiniz diye düşünüyorum. Bu bölgede baya baya yetiştiriliyor. Ne? Hala devam ediyoruz. Bu arada bugün baya baya şanslıyız. Hava çok güzel. Dün aşırı derecede rüzgarlıydı. O yüzden dünkü video baya böyle rüzgar sesi gelebilir. Bugün sakin sakin artık dönüyoruz. Böyle gideceğiz. Ve ulaştık galiba. Baksanıza gökyüzü yağmur yağacak gibi ama. Burada gördüğünüz gibi yeşil soğan var. Onu sulamamız lazım. Anneannem matapa arkadaşlar. Matapa alıyor ve tabii ki burada koyuyor. Mandioca çıkaracağız. Mas tem que puxar com cuidado. Çok dikkatli olmamız lazım yoksa kırılır. Kırılmasın diye. Kahvaltıda arkadaşlar biz bunu yeriz. Tek ağaçta iki yiyecek şey bulduk. Matapayı bulduk ve mandioca bulduk. Yeah! <laughs> Bu güzel oldu arkadaşlar, görüyorsunuz. Mandioca. Evet. Şimdi mandiocalarımız burada.
Koyacağız. Ve tabii ki mandiokamız yiyoruz. <laughs> Size söylemiştim yani hazır olmasa bile yenir. Bu şey gibi düşünebilirsiniz. Neydi? Havuç gibi. <laughs> Burada mısır. Böyle çıkarıp bunu yiyebiliriz. Evde olunca böyle ateş başına böyle oh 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 güzel olacak. <laughs> Evet, artık kıvırcık alıyoruz. Onlar eve götürüp yiyeceğiz. Böyle çevirerek çıkarmamız lazım. Evet. Evet arkadaşlar, biz bunu aldık.
Ma xi famba hi kona hikuva la ka ha na mati la.
<laughs> Burada koyacağım.
Lavaya a va reka hi mati ya ma xi va la ka ha na mati.
Çok güzel. Birazdan burada tatlı patates çıkaracağız. Çok bereketli bir gün. <laughs> Gerçekten. Mandiokayı aldık. Şimdi tatlı patates alacağız. Ondan sonra mısır da alacağız. <laughs> Bir de marul, kıvırcık alacağız. Tatlı patateslerimiz burada. Oradan çıkarıyor anneannem. Ve biz artık su almaya gideceğiz. Hani burada herkesin kendi işi var. Bizim işimiz burada sulamak ve su getirmek gerektiği zaman. O yüzden biz de oraya gidiyoruz. Então, vovó, nós vamos buscar água, vamos cartar água.
Ok.
Ya, tá bem.
Até lá em casa.
Ok, tchau. <laughs> Gördüğünüz gibi su oradan alıyoruz ama çok az su kaldı. Bidonlar çok fazla. Yani hani bütün bidonlar, bu gördüğünüz bidonları yetiştirmesi lazım. Hani burada bir su alıyoruz. Oradan alıyoruz ve burada koyuyoruz.
Lexi ni nge to tinyama.
Şimdi gideceğiz çünkü hani bekleyemeyeceğim. Gördüğünüz gibi bir sürü bidonlar var. Bir de önümüzde insanlar var. Onlar ilk önce bidonları doldurması gerekiyor ve biz geç kaldığımız için bir de su bitiyor gördüğünüz gibi. O yüzden beklersek hani boşuna beklemiş olacağız. Kuzenlerim başka bir yer var diyor. <laughs> Ve biz tabii ki oradan şey yapacağız. Su almaya çalışacağız. Normalde burada su var ama gelip gidiyor, gelip gidiyor. Çünkü bu su hani böyle topraktan geliyor böyle. Ama tabii ki çok yağmur yağınca bol su olacak.
Mana.
Angaxikhulumisanga lexi.
Angonga xikhulumisi nje womete.
Evet, suları aldılar ve gidiyorlar. <laughs> Ciao. Böyle. Ciao.
Ciao ciao.
Ciao ciao. Por que você colocou aquilo ali para lavar? Ha, okey. Bunları yıkayacağız. Onun için bu sebzeleri yıkayacağız. O yüzden orada ve su alıyoruz. Evet arkadaşlar, su alıyoruz. Pompalamak mı denir buna? Bu ifadeleri öğrenmem lazım artık. Evet, doldu. Allah aşkına. <laughs> Oh, wait.
Böyle girmemiz lazım.
É doce.
Çok tatlı. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Çok lezzetlidir arkadaşlar. Masala meyvemiz budur. <laughs> Coloca bem no meio. Não está? Que tal? Está? Evet, bu şekilde gidiyoruz. Kahvaltım için bunları aldım. Salata var, tavuk var. Bu dünden kalan tavuk. Burada balık var. Burada da mandioka var. Evet, hepsini yiyeceğim. Benim kahvaltım böyle. <laughs> Şimdi biraz dolaşıyorum. Tabii ki mahallede. Size de göstermek istiyorum. Komşuya ziyaret etmeye gidiyorum. <laughs> Olá!
Olá,
Tudo bem, obrigada. Como estão? Olha só, o que é isto? Matapa. Evet, matapa eziyoruz. Ben tarlada göstermiştim size matapayı, böyle yaprakları. Bunları ezdikten sonra tabii ki yemeklerimizi yapıyoruz. Ben de tabii ki yardım etmek istiyorum. Olá!
Olá!
<laughs> Böyle eziyoruz. Maşallah. <laughs> Tens quantos anos? Hı? Unuma mangari?
Vana unumana mangari?
7 yaşında. Como é que te chamas?
Luizinha.
Luizinha, 7 yaşında ve gördüğünüz gibi ev işleriyle yardımcı oluyor. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık yumuşuyor. Böyle olması lazım. Yardım etmek istedim ve artık ben de kendi ev işlerimle uğraşacağım. <laughs> Ciao ciao. Bulaşık yıkayacağım. O yüzden eve geri dönüyorum. Ciao.
Ciao.
<laughs> Şimdi burada annem ve anneannem varız <laughs> ve ben varız ve geleneğimizde hani bir insana ziyaret ettiğimiz zaman ona hediye götürmemiz lazım. Ve şu anda annem <laughs> getirdiği hediyeleri anneannemize temsil edecek. İşte kapulana
É mukumi.
geliyor. É mukumi, mukumi. Esse aí é o quê? Wemba.
Vemba.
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 Serve para quê?
Amarrar. Essa é para cobrir.
Ok.
Vemba. Muito obrigada.
<laughs>
Agora vai cachorro.
Ne? <laughs> Ama aslında burada çok şey oluyor. Hani tutamıyorum o yüzden. Yoksa becerebilirim. <laughs>